Korkma sevgilim.
Boş bulundum bir an, duymamışım geldiğini.
Rahatladın mı biraz?
Daha iyiyim.
Çok üzgünüm sana dün gece yaşattığım için.
Abartma Doğan, daha kötülerini gördüm. Seni seviyorum. Kendini benden gizlesen de ne kadar güçlü olduğunu biliyorum.
Canım.
Bunları yaşayabileceğimi başından kabul ettim ben. Senden gelen hoştur bana.
Her şeyim benim. Canım. Ha. Sefer!
Ne oldu Doğan? Bunlar ne?
Hepsi senin.
Kendini bunlarla affettirebileceğini zannediyorsan yanılıyorsun Doğan.
Şansımı deneyeceğim.
Bir saniye. Şimdi durum değişmiş olabilir. Geçen gün beğendiğim kolye bu.
O gün niye hemen almadın hiç anlayamadım.
Öğren bunları canım. Bir gün kendini affettirmen gerekirse eğer fazla düşünme diye almadım. Bak, işe yaramış.
Aa, çok yakıştı.
Teşekkür ederim.
Bunlara gerek yok muydu yani? Boşa mı gitti paracıklar?
Olur mu? Dolabımı değiştirmek istiyordum zaten. İyi oldu. Bir yerden başlamak gerek değil mi?
Mira'nın patronunun kendini bana deşifre etmeyeceğini söylemiştim.
O konuda bir özür borcum var galiba sana. Fazla ısrar ettim.
Hayır, seninle ilgisi yok. Aklıma gelse ben de aynını yapardım. Ama oyuna geldim. Biri beni onlara karşı küçük düşürdü. Hesabı sorulacak.